He?
Hadi başla.
Sana sana baba ne yapıyor baba sana? He? Ne aldı baba sana? He? Mama mı aldı? Evet. Evet, anne pişiriyor. Anne mamayı pişiriyor. Değil mi? Sen ne yapıyorsun? Evet, evet yiyoruz değil mi? İşte bu kadar. Peki uyku saatimiz geldi mi?
Lütfen Beşiktaşlı olduğumuzu da gösterelim.
Gelmedi mi? Uyku saatimiz gelmedi mi? Sen ne, ne mi yapıyorsun sonra? Mama yedikten sonra sen uyuyor musun? He? Evet.
Evet. Evet.
Evet. Evet. Sen neden bu kadar tatlısın? He? Sen bu kadar neden tatlısın? He? Söyle bakayım bir sen. Evet, hırıl hırılırız. Hırıl hırılırız. Evet. Biraz mideyi bozmuşuz gibi. Evet. Sen yaptın zaten. Ben yapmadım ki hiç. Suçlusu sensin. Ben değilim. Babam biraz sonra almazsa benim kollarım çıkacak. Ama önemli değil. Ben yine de seni alırım. Değil mi? Sen bana bir sö- bana bak bana bana. Sen. Uf. Evet, ağzımızı silelim. Temiz olalım değil mi? Seninle baba konuşmuyor mu? He?
Bakışa bak.
He? Hı? Oh. Ne yapıyor onlar orada? <laughs> Ne yapıyorlar onlar orada? Söyle.
Bay bay yapın bize.
Ee,
Hadi bay bay yapın.
Bak bakalım bir ne yapıyor baba? Baba ne yapıyor? Ha? Baba ne yap?
Bay bay yapsanıza bize bir be.
Dur canım dur. Götümüzü rahat etme de şimdi. Evet.
<laughs> Yalnız.
Evet çok kötü değil mi? Evet. Evet. Katılıyorum ben sana. Katılıyorum ben sana. Çok kötüyüz. Bak burada ne var? Bak. Bak.